Ya bu dizinin ilk anlaştığımız oyuncusu Talat'tı. Önce onunla anlaştık. Sonra başladı. Üzerinden bir dört beş ay geçti galiba. O dört beş ay sonra ancak, değil mi? Bir altı ay hatta.
Evet, evet.
altı ay geçti. altı ay sonra başladık. Ee, ilk defa birlikte çalıştık. Ee, ve seksen beş bölüm boyunca çok büyük bir oyuncuyla çalıştık. Çok iyi bir insanla çalıştık ve hakikaten e, onunla çalışmaktan, çalışmış olmaktan çok gurur duyuyorum. Çalışmaktan çok mutlu oldum. İnşallah bundan sonra sık sık yollarımız kesişir. İkimiz de emeklilik yaşına geldik ama <laughs> o daha çok oynar. Ben de birkaç sene daha dururum herhalde. O birkaç sene içinde yeniden şey yaparız.
E ben de bir iki şey söyleyeyim. Ee, gerçekten e, kırk beş yıllık meslek hayatımda e, sabah Barış da söylemişti, aynı şeyi yoktun ama e, bu yapım firmasıyla ve seninle çalışmaktan gerçekten son derece memnunum ve mutluyum. Bu koşullarda başka bir yapımcıyı ya da yapım şirketini bulmak zor. Hele bu yaştan sonra tercihlerimizi daha iyi kullanmak zorundayız. Herhalde seninle ilgili tercihim bir noktadır. Bundan sonra da çalışacaksam kapın açıksa seninle beraberim. İçeride görüşürüz.
Ee, <laughs> e, hakikaten büyük bir, çok, hakikaten çok parlak bir iş oldu seksen beş bölüm. Çok gurur duydum. Tekrar çok teşekkür ederim.
Aynen. Ben teşekkür ederim.
Bu, e, he, o zaman iki pasta beraber gel gel. Pastayı keselim.
Patron sen
Kameranın önünü arkadaşlar kapatmayalım. Aynı zamanda kaydediyoruz.
Bunun parasını sen ödedin. Sen kesebilirsin.
Not alıyorum.
Bu, bu bir şey söyleyeceğim. Ya oyuncular set, dizi devam ediyor, oyuncular gidiyor diye kutlama mı yapıyoruz? <laughs>
Bu çiçekler niye siyah değil? Niye siyah değil çiçekler yani?
Çünkü bizi güzel hatırlayın diye.
Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşene kadar iyi seyirler.